Rüyada namaz kılmak pek çok farklı şekilde yorumlanabilir çünkü farklı türdeki namazlar çeşitli anlamlar taşır. Farz namazı, cuma namazı, nafile namazı ve bayram namazı gibi her namazın kendine özgü bir yorumu vardır. Farz namazı kılmak. Rüyada farz namazını kılmak, kişinin yüksek bir mevki kazanacağına, bir emaneti yerine getireceğine ve kuruntularından arınacağına işaret eder. Bu rüyayı gören kişi, küs olduğu biriyle barışabilir, borcunu ödeyebilir ve verdiği sözleri yerine getirebilir. Eğer bir imam rüyasında farz namazını kılarsa, bu onun borçlanacağı ve tazminat ödeyeceği anlamına gelir. Ayrıca abdestli olarak farz namazını kılan kişi, Allah'ın farzlarından birini yerine getirmiş olur. Öğle namazını kılmak rüyasında, öğle namazını kılıp tamamlayan kişi amacına ulaşır. Örneğin mahkum bir kişi bu rüyayı gördüğünde, cezasını çektiği ve hapisten çıkacağına delalet eder. Oturarak namaz kılmak. Rüyada oturarak namaz kılmak, kişinin korkaklık ve acizlik duygularını temsil eder. Ayrıca babasının veya hocasının hastalanacağına ya da kişinin tehlikeli bir durumla karşılaşacağına işaret edebilir. Cenaze namazı kılmak. Rüyada cenaze namazı kılmak, kişinin o ölü için dua edeceğine işaret eder. Eğer bir imamın arkasında cenaze namazı kılınırsa, bu kişinin ölü ruhlar için dua edileceği bir ortamda bulunacağına işarettir. Aynı zamanda dini bozuk bir kişi için aracılık yapmak anlamına da gelir. Cuma namazı kılmak. Rüyada cuma namazı kılmak, kişinin hayırlı ve güzel işlerle karşılaşacağına, borçlarından kurtulacağına ve hacca gideceğine delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin ibadetlerini düzgün yapacağına ve iç huzuruna kavuşacağına da işaret eder. Bayram namazı kılmak. Rüyada bayram namazı kılmak, hastalıkların sona ermesi, borçların ödenmesi ve sıkıntılardan kurtulmakla ilişkilidir. Ayrıca Kurban Bayramı namazı, kişinin adaklarını yerine getireceğine ve hayırlı işler yapacağına işaret eder. İkindi namazı kılmak. Rüyada ikindi namazı kılmak, kişinin vereceği sözü ve yeminini yerine getireceği anlamına gelir. Ancak bu rüya aynı zamanda kişinin istediği şeylere ulaşmada bazı zorluklarla karşılaşacağına işaret eder. Yatsı namazı kılmak. Yatsı namazını kılmak, aileyi ve geçim kaynağını yöneten bir kişinin sorumlulukları taşıdığına işaret eder. Yatsı namazını ilk vakitte kılmak ise, kişinin ailesi için hayırlı işler yapacağına ve bereketli bir yıl geçireceğine delalet eder. Sabah namazı kılmak. Rüyada sabah namazı kılmak, kişinin ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığını ve sıkıntılarından kurtulmak için çaba gösterdiğini gösterir. Bu rüya, genellikle esenlik, mutluluk ve ferahlık anlamına gelir.
Yanlış yönde namaz kılmak. Rüyada kıbleye karşı olmayan bir yönde namaz kılmak, kişinin doğru yoldan sapacağına veya günah işleyebileceğine delalet eder. Bu rüya, dini görevlerini ihmal etmeye de işaret edebilir. Namazda konuşmak. Rüyasında namazda konuşan kişi, doğru yoldan saparak hatalar yapabilir. Bu rüya, aynı zamanda dedikodu yapmaya veya gösteriş için ibadet etmeye işaret edebilir. Namazı huşu içinde kılmak. Rüyasında namazı büyük bir huşu içinde kıldığını gören kişi, gerçek ibadet ehli ve güzel ahlaklı bir insan olur. Bu rüya, kişinin Allah katında yüksek dereceler kazanacağına, isteklerinin gerçekleşeceğine işaret eder. Namazda ağlamak. Rüyada namaz kılarken ağlamak, kişinin dünyaya yönelmesi veya Allah korkusundan dolayı ağlamasıyla ilişkilidir. Eğer ağlama Allah korkusundan kaynaklanıyorsa, kişinin dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşacağına delalet eder. Namazı cemaatle kılmak. Cemaatle namaz kılmak, kişinin hayırlı dostlar edineceğine ve iyi bir mecliste bulunacağına işaret eder. Bu rüya, toplum içinde güzel bir yer edinmeye ve birlikteliği simgeler. Camide namaz kılmak. Rüyada camide namaz kılmak, kişinin arzu ve isteklerinin gerçekleşeceğine ve huzurlu bir ömür süreceğine işaret eder. Cami, ibadet edilen ruhani bir yer olarak bu rüya huzur ve mutluluk anlamına gelir. Rükû ve secde etmek. Rüyada rükû ve secde etmek, muradın gerçekleşmesine, kısmetin artmasına ve kişisel yükselmeye işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda takva sahibi olmayı ve toplum içinde saygı görmeyi simgeler. Kilisede namaz kılmak. Kilisede namaz kılmak, kişinin dinin gereklerine aykırı davranması ve iman kaybına işaret eder. Bu rüya, kişinin dışarıdan Müslüman gibi görünse de içsel olarak farklı inançlara sahip olduğunu gösterir. Abdestli namaz kılmak. Rüyada abdestli namaz kılmak, kişinin isteği doğrultusunda isteklerinin yerine geleceğine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda dinin emirlerine sadık kalmaya ve ahlaklı bir insan olmaya delalet eder.